Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda hızlı bir şekilde Google arama geçmişinizi nasıl tamamen sileceğinizi anlatacağım. Google arama geçmişinizde gezindiğiniz web siteleri, aradığınız kelimeler, izlediğiniz videolar, konumlar vesaire tamamen kayıt altına alınıyor. Ancak bu kayıt altına alma noktası iki tane arkadaşlar. Birincisi bilgisayarınıza, ikincisi ise My Activity adı verilen yere. Yani bilgisayarınızı çöpe atsanız bile Google arama geçmişiniz My Activity adı verilen kısımda kalmaya devam eder. Şimdi hazırsanız Google arama geçmişinizi nasıl tamamen sileceğinizi anlatalım. Tüm tarayıcılar için yapmamız gereken klavyeden CTRL ve H tuşuna basmak. CTRL ve H tuşuna bastığınız zaman karşınıza daha önce gezindiğiniz tüm web sitelerinin arkadaşlar bağlantıları gelecektir ve tabii ki saatleriyle birlikte şu anda gördüğünüz gibi gezindiğim tüm web siteleri burada yer alıyor. Bunları silmek için ise hemen sol tarafta bulunan tarama verilerini temizle yazan kısmı tıklıyorum. Karşımıza gelen pencereden gelişmiş, ardından tüm zamanlar ve burada arkadaşlar tüm seçenekleri seçili hale getirdikten sonra verileri temizle dediğim zaman Google arama geçmişiniz bilgisayardan tamamen silinmiş oluyor. İkinci aşamada ise My Activity adlı verilen kısımdan Google arama geçmişimizi silmemiz gerekiyor. Eğer tarayıcıda Gmail hesabıyla oturum açtıysanız ve bendeki gibi sağ üst kısımda profil fotoğrafınız varsa arkadaşlar bu Google arama geçmişlerinizin My Activity adlı verilen kısımda kayıt edildiği anlamına gelir. Bunun için hemen Google arama kısmına Google My Activity şeklinde yazıyoruz. Google My Activity şeklinde yazdıktan sonra Enter yapıyoruz ve karşımıza gelen ilk site arkadaşlar şu şekilde Google My Activity sitesine gidiyoruz. Bakın burada Google etkinliğin başlığı altında bir sayfa geldi. Bende Google Web ve Uygulama Etkinliği, konum geçmişi ve YouTube geçmişi tamamen kapalı. Bunu güvenlik amacıyla kapattım ve size de bunları kapatmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayfaya geldiğinizde Google arama geçmişiniz bu kısımda arkadaşlar görünecektir. Google arama geçmişinizi tamamen silmek için hemen buradaki sil kısmını tıklıyorum. Ardından tüm zamanlar kısmını seçiyorum ve burada tüm seçenekler seçili durumdayken arkadaşlar sonraki diyorum ve son olarak sil seçeneğini seçiyorum. Bu işlemi yaptığımız zaman Google arama geçmişimiz tamamen silinmiş oluyor. Ayrıca tavsiye olarak konum geçmişinizi ve YouTube geçmişinizi de aynı şekilde silmenizi öneriyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.